Soruyorum. Allah için ölür müsünüz? Bak ne kadar az ses geldi, gördün mü? Allah için ölür müsünüz? Ölmenize gerek yok. Sabah namazında camiye gelin yeter. Mesela sabah namazında camiye gelemeyen adam ölebilir mi? E ama ölürük diyor biz yani. Anladın mı? Mesela şimdi yardım toplanıyor. Ne yapıyor adam? Bozuk paralar arıyor. Ya sen camide cuma gün müezzin dedim. Sen hutbeye çık ben parayı toplarım dedim hacı abi. O da dedi ki tamam hocam dedi şimdi. Birisi çıktı şöyle tomardan parayı çıkarttı, sırtını döndü şöyle yapıyor bak. Hemen öbür taraftan ben kafayı eğdim. Ne yapıyorsun dedim. Bozuk para arıyorum dedi. Lan Allah'tan isterken bozuk mu istiyorsun, tüm mü istiyorsun dedim. Tüm istiyorum. Versene lan tüm o zaman. iki yüzlüğü atsana, niye bozuk atıyorsun? Allah isterken Allah'ım iki yüzlük gönder, verirken beş lira vereyim abi. Ver tümlü. iki yüzlüğü attırdım adama. İyi yapmış mıyım cemaat? Bir daha gelmedi bizim cumaya. Başka camiye gitmiştir.